Bu tarafa Mehmet, bu tarafa. Bu tarafa doğru.
Evet, bu etkinlik e, Cumhurbaşkanlığı İletişim Ofisi ve e, Bilim Kafe etkinlikleri kapsamında yaptığımız bir su sporları tanıtım etkinliğiydi. Burada e, ta, Hasankeyf gibi tarihi bir mekanda öğrencilerimizi e, tarihin gölgesinde ve Ilısu Barajı'nın e, keyfini çıkaracak şekilde öğrencilerimizi burada hem su sporlarıyla tanıştırdık, onlarla bu su sporlarıyla buluşturduk, hem de e, öğrencilerimizi bu güzel ortamda, bu güzel havada faydalanmalarını sağladık. Çok güzel bir etkinlikti. Ee, çocuklar hepsi çok e, memnun kaldı. Hepimiz de e, bu hem güzel havadan hem tarihi mekandan çok memnun kaldık. E, İnşallah bunun devamını da yapmayı planlıyoruz.
Üniversitemiz tarafından Tarihi Hasankeyf ilçesinde düzenlenen e, kano ve SUP etkinliğine e, katıldık. Daha önce hiç SUP kullanmadım. İlk defa kullanmak nasip oldu. Emeği geçen hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Bugün mutluyuz çünkü e, okul dışında da etkinliklere, faaliyetlere katılmış olduk.
Tarihiyle iç içe olmak bizi çok mutlu ediyor. Hem arkamızda e, tarihi Hasankeyf'i göstermek ve bu tarihi dokuyla içinde spor yapmak bizi çok mutlu ediyor. Mutlu, moral motivasyonumuzu çok yükseltti. Ne mutlu bize.